Konuğunuz geldi Yılmaz Bey, odanıza aldım.
Teşekkür ederim. Kemal Bey burada mı?
Geldi odasında.
Sağ ol. Geç mi kaldım?
Heh. Yo. Ben biraz erken geldim.
Heyecanlandın ha?
Heyecanlanmadım da geç kalmak istemedim. Şşt! Sekreterin at çiftliğine gittiğini söyledi.
Seni casus seni. Gülçin'i konuşturmuşsun bakıyorum.
Cazibeme dayanamadı. <laughs> Ne o, motordan indiğini ata mı bineceksin yoksa?
Niye olmasın?
Artık mahalleden geçersin şöyle kovboylar gibi. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Ha, çok komik. Zevzek. Gidelim mi artık?
Gidelim. Onun için mi alıyorsun bu saçma dergileri? Zor iş değil mi?
Hadi Kemal abiyi bekletmeyelim.
Gel.
Kemal abi, sana arkadaşımı getirdim.
Memnun oldum.
Hoş geldin. Buyurun, geçin oturun çocuklar. Salih, Yılmaz söylemiştir. Bizim bir nakliye şirketimiz var. Bugüne kadar sağ olsun Yılmaz ilgilendi bunca işin arasında. Artık başında güvenebileceğimiz biri bulunsun, biz de başka işlere bakalım istiyoruz.
Başında mı?
Evet.
Tamam, ben daha önce nakliye şirketlerinde çalıştım ama hiç yöneticilik yapmadım.
Yöneticilik konusu önce insanları korkutur ama o kadar korkulacak bir şey değildir.
Gel en iyisi önce birlikte gidip bakalım. Merak ediyorum nasıl bulacaksın şirketi. Hadi. Kolay gelsin abi.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Ayrıca bana güvendiğiniz için de sağ olun.
Bizde güven her şeyden önemlidir Salih. Yöneticilerimizi deneyimlerinden daha çok bizde uyandırdıkları güvene göre seçeriz. Bence sen çok iyi bir yönetici olacaksın.
Sağ olun.
Ha Yılmaz, akşam programımız var, unutma.
Unutmam, merak etme abi.
Alo buyurun. Evet Ruhi. Hı hı. Tamam hemen geliyorum. Özür dilerim. Yük boşaltırken bir sorun olmuş. Hemen bakmam lazım.
Tabii siz işinize bakın, biz dolaşırız.
Ne oluyor bize Yılmaz?
Ne demek bu?
Böyle birden önemli iş teklifleri falan. Tedirgin oldum ben açıkçası.
Neden?
Ne bileyim. Kim bu Kemal Bey? Nasıl biri? Neden beni bu kadar çok istiyor buraya?
Çünkü ben önerdim seni. Bu işi de bal gibi yaparsın. Sen hala rahatsızsın Kemal abiden. Daha doğrusu eski Sustalı Kemal'den. Ama artık yaptığı işler ortada. Her şey açık, legal.
Öyle de niye içim rahat değil bilmiyorum.
İçin rahat etsin Salih. En azından piyasada adam geçinen bir sürü adamdan daha adam biri. Bir sürü çocuk okutuyor. Bir sürü yoksul aileye bakıyor. Yardım isteyen hiç kimseyi geri çevirmedi. Bunların bir değeri yok mu?
Olmaz mı? Var tabii.
O zaman eskiden ne yaptığı bizi ilgilendirmez. Hatta şimdi bile. Ne insanlarla çalıştık oğlum, hatırlasana.
Orası öyle.
Fazla düşünme, kabul et işi. Senin de hayatın düzene girsin istiyorum Salih. Pek çok kişiden daha fazla hak ediyorsun bunu.
Eriştin ev bahar eyyamı,
Buyurun efendim.
açıldı gül gülşen.
Buyurun.
Eriştin ev bahar eyyamı, açıldı gül gülşen. Çeran vakti geldi lale zarın, dilesi ruşen.
Nihavent. Bu beste rahmetli Arif Sami Toker'in, güftesi de meşhur şair Nedim'in.
Senden öğreneceğim çok şey var Kemal abi.
Bu müziği öğrenmelisin. Hiçbir şey bunun yerini tutamaz.
Severim de senin gibi değil.
Burası çok özel bir yer. İstanbul'da bu tür müzik dinleyecek yer yok gibi. Allah'tan burası bozulmadı.
Rengi lale gülden, çemenler döndü rüyare. Rengi lale.
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk. Nasılsın Leyla? Tanıştırayım Yılmaz, arkadaşım ve iş ortağım.
Merhaba.
Demek o meşhur Yılmaz sizsiniz.
Vallahi meşhur olduğumu bilmiyordum.
Kemal o kadar çok söz etti ki sizden Yılmaz Bey. Bizim için meşhursunuz artık. Nerelerdeydin Kemal? Hafta sonu gelirim demiştin hani?
Olmadı. İşler karıştı. Sen ne yaptın?
Hiç. Her şey aynı. Sen hep böyle sessiz misin?
Pek sessiz değilimdir de.
Gitme çocuğun üzerine. Korkutacaksın, bir daha gelmeyecek.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
Güle güle. Görüşeceğiz.
Tamam.
Geciktin Ekrem, en güzel şarkıları kaçırdın.
Bir dahaki sefer abi. Şirkette biraz işlerim vardı da.
Bu Leyla'nın da hayatı zor biliyor musun? Ama sıkı kadındır, öyle değil mi Ekrem?
Öyledir abi. O kimseye benzemez. Kolay da pes etmez.
Çok hoş bir kadın belli. Çok da güzel söylüyor.
Öyledir. Repertuarı da çok iyidir. Yılmaz, sen niye yalnızsın? Senin gibi yakışıklı, sağlıklı, işi gücü olan bir adamın hayatında bir kadın niye olmasın?
Bilmem. Öyle işte. Yani biri vardı bir zamanlar.
Bir zamanlar. Yılmaz, o kızı unut. Kapat o defteri. Zaten onu yok saydığım için böyle konuşuyorum. Artık geriye bakma. Daima ileri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.